Rabıta tefekkür ve tasavvurdan ibarettir. Bir şeyin şirk olabilmesi için evvela ibadet olabilmesi lazım.
Evet.
İbadet diyeceksin ki şirk olsun. İbadet diyeceksin ve Allah'tan gayrısına yapılıyor diyeceksin ki. Ama rabıta düşünmektir, tasavvurdur, tefekkürdür diyoruz. Evet. Eğer tefekkür kötü bir şey olsaydı, kötü bir şeyi tefekkür etmek şirk olurdu. Şirk olabilmesi için evvela ibadet olması lazımdır ve Allah gayrısına yapılması lazımdır. Diyorlar ki Allah'ı tefekkür edin. Allah tefekkür edilebilecek bir şey değildir.
Bir varlık değil.
O kadar tehlikeli bir şey ki ilk başta kulağa hoş geliyor. Allah'a tefekkür edin, niye başkasını tefekkür? Madem öyleyse. Allah bize zaten kendisinin tefekkür edilemeyeceğini, mahlukatının tefekkür edilmesi gerektiğini emir buyuruyor.
Ya.
Birazcık irfan sahibi olma gayretimiz varsa Allah Azze ve Celle'nin tefekkür edilemeyecek bir zat olduğunu bilmemiz lazımdır. İbadet değildir ki hatta şirk olsun mesela.